Gene bir gelenler oldu, memleketimizde de söylediler. Kitaplarda yazılıyor, bunlara çok dikkat edin. Şu kadar fettah dersen kalbin açılır. Şu kadar rezzak dersen rızkın bol olur. Şu kadar şunu dersen, şu kadar şunu dersen, bu kadar esmalar okuyorlar. Vesvese geliyor, namazlarını şaşırıyorlar. Hatta bir tanesi divane oldu, ben Ezrail'im dedi. Bu fakiri çağırdılar. Gittim, senin canını alacağım, yattım. Alırsın dedim. Yalnız benim dedim bir ricam var. Ne var? İşte oğlum var, uşağım var, borcum var, şunum var, bunum var. Gel biraz tehir et de sonra al dedim. Olur peki dedim. Sen nasıl Azrail oldun dedim. Dedi işte falanca bir yayın var. O yayını aldım. Okudum, okudum. Şimdi Azrail oldum. Biraz daha durdu. İsa Aleyhisselam oldum dedi. Peki anayın adı ne? Şu babayın adı ne? Şu memleketin ne söylüyor? İşte ben diyor İsa'yım. Bu kitapları okumak da tehlikelidir. Az olsun, öz olsun. Ben size götüremeyeceğim yükü vermedim diyor Cenab-ı Zülcelal Hazretleri. Diliniz güzel olursa, kalbiniz güzel olursa, şehvani arzunuzu yenebilirseniz, evinizde geçiminiz güzel olursa, hiç kimseyi incitmezsen Allahu Teala sana istediğini verir. Vermediği zaman da hikmet vardır. İbrahim Hakkı Hazretleri öyledir. Hak şerleri hayır eyler, zannetmek ki hayır eyler, arif anı seyir eyler, görelim Mevlaniler, neylerse güzel eyler. Demen için şu şöyle yerindedir ol öyle, bak sonunu seyreyle, görelim Mevlaniler, neylerse güzel eyler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.